İlk hatırladığımız hayatta ne?
Sen neyi hatırlıyorsun?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ne zaman gideceksin?
Reşit Bey?
Dün şantiyeyi köylüler basmış. Kurtaramamışlar. Başınız sağ olsun.
Mehmet hafızasını nasıl kaybetti?
Ölmüştü. Gözlerimle gördüm.
Bir adam peşimde. Kim olduğunu bilmiyorum.
Gelsin artık baba.
Ne? Bulunmuş mu?
Sen nasıl bir işe bulaştın oğlum?
Kimsin sen?
Yaşadığı anlaşılırsa ortalık fena karışır.
Kim olduğunu biliyorum.
Ben kimim?
Sen bir efsanesin.